Malumunuz üzere, şimdi burayı iyi dinleyin. Evliler, bekarlar, ekran başında bizi izleyenler, sana diyorum. Her hafta sana çatıyoruz ama yapacak bir şey yok. Sana diyorum sana. Uzun saçlı. Şimdi 2 hafta önce cima adabı, İslam'da cinsel ilişki adabı ile alakalı bir sohbet yaptık. Elhamdülillah YouTube'da 135 bin kere izlendi. Elhamdülillah güzel bir rakam. Güzel tepkiler aldık. Güzel dualar aldık. Çok kişi yeni öğrendik dedi. Ha birkaç tane sivri zekalı çıktı. Biliyorsunuz. Ya işte bunlar burada konuşulacak şeyler. Yok işte gitsinler kitaptan öğrensinler. Başka işiniz yok mu? He? Ya bunlara kalsak sohbeti de bırakacağız. Bunlara kalsak namazı da bırakacağız. Biz bunların lafıyla hareket edecek adam değiliz elhamdülillah. Ne yapalım yani? He? Şimdi birkaç tane mevzu var. Anlatacağım. Burayı iyi dinleyin. Çok önemli mevzular. Birkaç mevzu var. Başlıklar tuhaf gelmesin. Konuşmamız lazım. Biz bunları konuşmazsak millet zina eder. Karısıyla zina eden adamlar olur. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir ters ilişki meselesi. Anal diyorlar. Bu dinimizce kesinlikle ve kesinlikle haramdır. Ben bu konuya niye girdim? Bu sohbetimizin altına, o geçen haftaki sohbetimizin altına o kadar çok soru geldi ki, yorum olarak çok soru geldi. Mecburen bunu yapmak zorunda kaldık. Merak değilim ben. Ama birileri anlatmak zorunda. Adam gidiyor Haydar Dümen'den okuyor kardeşim, ne diyeyim şimdi yani? Yani Haydar Dümen'den dinleyeceğine benden dinlesin. Dediğim biz en azından yani Allah'ın razı olduğu bir şekilde ayetlerden, hadislerden yola çıkarak anlatacağız. Allah Celle Celal Kur'an'da buyuruyor. Eşleriniz sizin tarlalarınızdır. Tarlanıza dilediğiniz şekilde yanaşın. Tarla ne demek abi? Ekiyorsun, biçiyorsun. Yani çocuk doğan bölgeden. Anladınız. Detaya girmem. Arkadan ilişki kesinlikle haramdır. Allah Celle Celaluhu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın lanetlediği bir şeydir. Bir tane çıkmış, yorumdan çıkıyor bak. Yorumlardan yola çıkarak konuşuyorum. Çıkmış diyor ki Maliki mezhebinde mekruh diyor. Ya arkadaş öyle iş mi olur ya? Mekruh ne demek ya? Haram. Küllün haram. E şimdi kendini bilmez bir tane sapık Müslüman çıkıyor. İyi ben diyecek Maliki mezhebine göre amel edeyim. Olabilir mi böyle bir şey ya? Olabilir mi böyle bir şey? Haram. Ters ilişki haram. Allah'ın yasakladığı bir şey. Lanete düçar olursun. Pisliktir. Yani tıbbi olarak da o kadar çok zararı var ki açıklanan, Allah muhafaza yani. Hem uhrevi hem dünyevi sıkıntıya girersin. Bakın arkadaşlar bunlar önemli meseleler. Yok Maliki'de mekruh mu? Yok şaf, öyle bir şey yok. Kesinlikle ve kesinlikle haram. Bir de oral meselesi var. Oral meselesi. Bunlar önemli şeyler. Dikkat edin. Şimdi Ali Rıza Demircan diye bir hoca var. Bu da hoca hoca değil de hoca diyorlar işte. Çıkmış diyor ki haram. Neye göre haram? Kime göre haram?
Şimdi Şafii mezhebine göre buna ruhsat verilmiştir. Şafii mezhebine göre oral meselesinde ruhsat vardır. Hanefi meselesinde de haram değildir. Bu anlattıklarım evliler için. Bekar şeytanlar için değil. Niye bekar şeytan diyorum? Bekar adam diyecek ki o oral şey haram değilmiş o zaman. Haşa ve kella, sakın ha. Bizim konuştuğumuz mevzular evliler için. Buraları iyi dinleyin. Hanefilerde de mekruh diye geçer. Mekruh. Ama Hanefi mezhebinde caiz değildir. Şimdi yani haram değil diye de buna yani normal bir şeymiş gibi bakmayacağız. Niye? Niye? Çünkü denir ki Hanefi mezhebince konuşuyorum. Bak Şafii mezhebinde dedik buna ruhsat veriliyor, sıkıntı yok. Hatta Endonezya'da, Malezya'da o kadar çok normalleşmiş ki bu hadis hocası bunu normal görüyormuş. O kadar yani. Bu oral meselesini. Biz ağzımızda Kur'an okuyoruz, zikir çekiyoruz, tesbih yapıyoruz değil mi? Yani Hanefi fıkınca, ulemaca yani hoş görülmüyor. Hoş görülen bir şey değil. Değil mi? Yani mekruh, haram değil, caiz de değil. Şimdi caiz değil dedik diye bu şey anlamına, haram anlamına da gelmez ama mekruh dedik diye de serbest anlamına da hoppala değil yani. Evliler için söylenen bir şey bu. Bir daha söylüyoruz, evliler için konuşuyoruz. Biz başka bir şey için konuşmuyoruz. Şimdi oral meselesi ve öbür meseleyi anladık. Ters ilişki haramdır. Oral da Şafii mezhebinde ruhsat verilmiştir. Hanefi mezhebinde mekruhtur. Evliler için konuşuyoruz. Çerçeve, evli. Şimdi gusülle alakalı. Bunlar hep soruların cevapları. Söylediğim şeyler hep soru cevapları. Şimdi gusül abdesti eğer eşimizle birleştikten sonra gusül abdesti alacaksak sağımıza biraz yatmamız lazım. Ya da birkaç adım atıp idrar yapıp içeride kalan o dölü atıp ondan sonra yıkamamız lazım. Eğer biz abdest esnasında oradan tazyikli bir şekilde bir şeyler gelirse gusül abdesti olmaz. Tamam mı? Onları da aklınıza koyun. Yani bir meni var, bir de mezi var. Mezi demek o su demek. Sperm olmayan su. Mezi eğer gelirse o gusül abdestine gerek yok. Mezi gelirse, mezi de gusül abdestine gerek yok. Sadece normal abdest ona. Mezi gelirse zevk suyu deniyor ona. Meni de gusül abdesti gerekir ama atılgan bir şekilde gelirse. Eğer eşiyle birleşen kişi banyo yapacaksa, gusül abdesti alacaksa ya biraz sağına yatacak ya da biraz dolaşacak, idrarını yapacak. İçeride bir şey kalmadıktan sonra gusül abdestini alması lazım. Biz Allah için konuşuyoruz arkadaş. Beğenmeyen dedi ki gitsin Haydar Dümen'i dinlesin. Alsın gazetesini okusun. Şimdi adam diyor ki mesela ilk ilişkiden sonra ikinci ilişkiye girmek istiyorum. Arada diyor mesela ne yapacağız? İlk ilişkiden sonra ikinci ilişkiye girecek olan kişi sadece tenasül uzvunu yıkayarak ikinci ilişkiye girebilir. Tamam mı? Bunda da böyle bir şey var. Bak bir soru daha gelmiş. Diyor ki hocam Müslüman bir erkek Hristiyan bir kadınla evlenirse ve sadece resmi nikahla evlenirse çocukları helal midir? Haramdır. İmam nikahı şart. İmam nikahı olmazsa veledi zina olur.
Hristiyanlardan kız alınır, kız verilmez. Hristiyanlardan kız alınır, kız verilmez. Bunu da unutmayın. Şimdi bir soru daha gelmiş. Diyor ki evlenip ayrılmış bireyler ya da doyumsuz bireyler nasıl bir yol izlemelidir? Evlenip ayrılmışlar acilen yeniden evlenmesi lazım. Evlenemedin mi kardeşim? Kendini ibadete ver. Kendini zikre ver. Kendini Allah'a ada. O tarz şeyleri kafandan çıkar. Seni o yola sevk edecek şeyleri hayatından çıkarmazsan Allah selamet versin. Freni patlatırsın, her gün gider zina edersin. Eğer işin içine artık zina boyutu geldiyse, kendini tartamıyorsan, artık ya patlama boyutundaysan, gideceğim birine saldıracağım artık diyorsan el ile kendini tatmin edebilirsin. Buna cevaz veriliyor. Bak bu önemli. Eğer milletin karısına kızına saldıracaksan, artık gözün döndüyse, nasıl bir manyaksan bilmiyorum artık. Allah akıl fikir versin. Adam damacanaya tecavüz ediyor bu memlekette ya. Damacanaya. Allah akıl fikir versin. Dedik ya bunda şeye cevaz var. Ondan sonra bir arkadaş demiş ki gusülde çok vesvese geliyor. Ya ben ne adam biliyorum. Yani 3 kere 5 kere gusül alan var. Arkadaş bu vesvese olmuş. Vesvese. İyice ovalamak sünnettir. Gusül abdestinde iyice her yere el gidecek. El gidecek her yere. Vücut dümdüz değil, engebeli arazi. Girdili çıktı her yere. Elini kolunu sokacaksın her yere. Bir kardeş demiş ki ilişkide sayı sınırı var mı? Sayı sınırı yok kardeşim. Kendine güveniyorsan hiçbir problem yok. Gülmeyin arkadaşlar. Bunları konuşmamız lazım. Bunlar ciddi meseleler. Soruyor kardeşim. Sen şimdi eğer sabaha kadar ben arkadaş ben işime bakarım deyip de ama sabah namazına kalkmayacaksan, sabah namazına kalkacak takatin kalmayacaksa o işte frenleyeceksin kardeşim. Kendini frenleyeceksin. Öyle bir dünya yok. Kendine dikkat edeceksin. Şimdi kadınların özel günleri harici, adet günleri harici bayramda, seyranda, kandilde, miraçta, Kadir gecesinde dahi olsa eğer aklına geldiyse o işi yapacaksın. Niye? Niye? Aklına geldi kardeşim. Adamın nevri dönmüş. Namaz kılacak vakit geldi. Şimdi o adam namazda aklına ne gelir? Mantıklı düşünelim. O adamın namazda aklına ne gelir? Haşa yani bunu yanlış anlamayın yani. Namazda aklına Allah mı gelir? İbadet mi gelir? Yoksa başka bir şey mi gelir? Namazda aklına gelecekse, kendini frenleyemeyecekse o işini halledecek. Ondan sonra namaz kılacak. Sofrada yer, bak sofra yerdeyse, aklına o iş düştüyse ilk önce o işini yapacak, sonra sofraya oturacak. Bu işler böyle. Dedik ya bak bu işin bayramı yok, Kadir gecesi yok, Mevlüt kandili yok, Berat gecesi yok, hiçbir şey yok. O işi aklına geldiyse yapacaksın. Bu işlere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu işler önemli meseleler. Önemli mesele bunlar ya. Adam hanımıyla ne yapacağını bilmiyor. Ters ilişkiye giriyor. Olmaz. Ya kendini frenleyemedin. Hadi Allah selamet versin. Tövbe et. İstiğfar et. Allah'a yalvar.
Allah'tan af dile. Ey Allah'ım ben böyle bir hataya düştüm. Ya Rabbi beni affeyle. Bir daha yapmayacağım. Tövbe et. Oral meselesinde dedik ya caiz değil Hanefi fıkhında ama dedik ya hani oldu ki eşinin özel hallerine denk geldi. O işi de halletmen lazım. Hani artık sıkıntıya düşeceksin. Kendini öyle tatmin edebilirsin. Bu meselelere önem vereceğiz. Yani sonuçta bu işin sonunda nesil üreme işi var. Çoluk çocuk var bu işin ucunda. Eşlerinize ön cihetten yaklaşacaksınız. Ayet. Ayet ya. Allah diyor bunu Kur'an'da. Bunu hoca mihrapta okuyor kardeşim. Bunu okumazsa hatim olmuyor. Bunu Kabe imamı Kabe'nin karşısında okuyor. Eşleriniz sizin tarlalarınızdır diyor Kabe'de. Bunu okuması olmuyor. Bunlar önemli meseleler. Çocuk da olacak bu işlerden. Belki de nice hafızlar, nice Allah dostları olacak. İşin adabı var, önemi var. Dikkat edeceğiz. Eûzü Besmele ile başlayacağız. Eûzü Besmelesiz olmaz. Adabına göre, edebine göre yapacağız.